Birkaç gün önce hikayelerde size şu arkamda gördüğünüz şeyin ne olduğunu sormuştum. Pizzanın üzerinde böyle sarı sarı küpler. Siz de bana cevap olarak ananas yazdınız. Bu insan bir İtalyan. Bunu yapabilir mi sizce? Elinden vatandaşlığı alınır. Peki bu nedir? Kuzey İtalyalıların imza yemeği. Polenta. Aslında biz Türklerin çok yakından bildiği bir şey. İçinde mısır unu, tereyağı ve su var. Biraz da tuz var. Ne anımsatıyor size bu? Kuymak. Tek bir farkla yapıyorlar. İçine genelde peynir koymuyorlar. Ekmek olarak tüketiyorlar. Ancak içine peynir koyarak da normal bildiğimiz bizim mıhlama haline de getirebiliyorlar. Geleneksel olarak yapımı böyle bakır tencereler içerisinde. Ardından da burada gördüğünüz gibi demlenmeye bırakıyorlar. Daha sonra kesiyorlar küp küp, o şekilde servis ediyorlar. Ancak tabii artık eski haliyle yapan yok. Şöyle hazır, şurada göründüğü gibi ya da şurada görüldüğü gibi bazen şu şekilde kızartılmış halinde yapıyorlar. Böyle patates kızartması gibi. Ya da şöyle üzerine sos konarak normal ana yemek halinde bile yapılabiliyor. Ancak genelde şu aşağıdaki şekilde daha böyle akışkan bir kıvamda yemeğin yanında yeniyor. Polenta yalnızca Kuzey İtalya'da yenir. Güney İtalya'da bulamazsınız doğru düzgün. Ve Güneyliler Kuzeylilere polentone der. Yani polenta kafa anlamına gelir. Peki sizce Kuzeyliler Güneylilere ne diyor? Onu da yorumlarda yazın bakalım.